Dua ediyorsun değil mi bize? Tamam.
AK Parti Bolu Milletvekili Adayı Mehmet Emin Güz, seçim çalışmaları kapsamında Kıbrıscık'ta vatandaşlarla bir araya geldi. 7 Haziran seçimleri öncesi gösterdiği performansla parmak ısırtan, gittiği her yerde sevgiyle karşılanan Mehmet Emin Güz, Kıbrıscık'ta vatandaşlarla bir araya geldi. 7 Haziran seçimlerinden sonra ülkedeki istikrarın devam etmesiyle birlikte ülkedeki yatırımlardan hem Bolu'nun hem de Kıbrıscık'ın faydalanacağının altını çizdi. Köylerde sıcak bir ilgiyle karşılanan Mehmet Emin Güz, yaşlılarla sohbet etti. Kıbrıscık Teşkilatı ile köy köy gezen Mehmet Emin Güz, yürüttüğü seçim çalışmaları ile ilgili bilgiler verdi.
Burada Anadolu iradesini derin derin soluyoruz. Nedir Anadolu iradesi? Anadolu iradesi vicdandır. Anadolu iradesi merhamettir. Anadolu iradesi adalettir. İşte AK Parti siyasi hareketi olarak yıllarca Anadolu iradesinin hiçbir vesayetçinin tesiri altında kalmadan, hiçbir darbecinin darbesine maruz kalmadan Anadolu iradesini dimdik ayakta tutmak olmuştur. Biz burada Anadolu iradesini ayakta tutmanın ve kurumsallaştırmanın mücadelesini veriyoruz. Nedir Anadolu iradesi? Anadolu iradesi insanları merhametle, vicdanla yönetmektir. Engellileri başkalarına muhtaç insanlar gibi yaşatmaktan kurtarmaktır. Evinde sağlık hizmetleri götürmektir. Hastalarımıza evinde bakım yaptırabilmektir. Hastanelerde kendi evinde gibi hissettirebilmektir. Kısaca vicdandır, merhamettir, adalettir. İşte bu aynı zamanda dünyada da örnek olacak bir felsefi görüştür, bir siyaset anlayışıdır. İnşallah önümüzdeki dönem artık dünyada Türkiye'nin örnek olduğu, model olduğu bir dönem olacaktır. İnşallah alacağımız oylarla sivil anayasayı değiştirecek çoğunluğa da kavuştuğumuzda dünyaya model olacak bir merhamet devletini, bir Anadolu iradesini, bir adalet devletini, bir vicdan devletini beyin ile kalbin nasıl sentez edilerek nasıl bir yönetim anlayışının olabileceğini daha da açık göstereceğiz. Mazlumların yanında durmaya devam edeceğiz. Haksızlıkların karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. İnşallah sosyal devlet ilkesini şu anki aşamadan daha da yukarılara çıkaracağız. İnşallah çok daha güzel günler bizi bekliyor.